Merhabalar. Ee, videoya başlamadan önce inanılmaz bir nazardan bahsetmek istiyorum. İlk vlogumu çektiğimde ilk tripodum kırılmıştı. Sonra çok daha güzel bir tripod aldım, böyle açılır, uzaktan kumandalı falan. Zeytinli Rock Festivali vlogunu çektiğimde şurası kırıldı. Şimdi bir vlog daha çekiyorum ve ayağı kırıldı. Çekmemem için her şey oluyor yani. O yüzden çekmiyorum. Şaka. Şaka bir yana, vlog yani kamerasız nasıl çekeceğim bilmiyorum. Yüksek ihtimal şöyle elimde çekmek zorunda kalacağım. Sabitleyemeyeceğim. Konuşmamı düzelttiğimde devam edeceğim. Şurası da kırık olduğu için bütün vlog boyunca düzgün çekim olmayabilir. Yani böyle sallanan bir çekim olabilir. Saçlarımı kestirdim. Annem yarışmadan önce kestirmesen mi falan demişti. Çirkin olur diye. Çirkin mi olmuş bilmiyorum. Neyse ya, ama saç işte uzuyor. Sonra şey diyecektim. Yarın yarışma var. Yani yarın yarışma yok da. Yarın prova günü. Yarın dokuz Aralık. Yarın provam var. Provalar saat kaçta olur bilmiyorum. Bölge finallerinde akşam e, dokuzdan on bire kadar falan sürmüştü. Bizi yine konaklama için alacaklar. Çok güzel bir sahne elbisesi ayarladım. Elbise değil, sahne kıyafeti ayarladım yani. Yine Yalnız'ı söylüyorum. Yine diyorum çünkü e, çok sevildiği için Yalnız'ı söylüyorum. Yoksa ben Masum Değiliz'i seslendirmek istiyordum. Ama herkes Yalnız'ı söylememi istedi. Ben de Yalnız'ı tekrar söyleyeceğim. Birkaç değiştirdiğim kısımları var tabii, yorum kattığım. on Aralık Salı günü de yarışma olacak. Vlogu başlatıyorum. Çok heyecanlıyım. Birinci olur muyum bilmiyorum. Çünkü rakiplerimiz artık böyle her bölgeden, aslında her ilden en iyilerinin arasından bölge birincisi olup şimdi her bölgeden en iyileriyle yarışacağız. yedi rakibim var. yedi rakip miyiz? yedi kişi miyiz? Kaç bölge var? İkinci olmak da isterim. Bir anda üçüncü oluyormuşum falan. Herkes şok. Neyse. Birinci olmak istememin sebebi yurt dışı gezisi ödülü var. Ben yurt dışına gitmek istiyorum. Yani sizin için yurt dışı vlogu çekmek de istiyorum. Neyse, Erasmus yaparız belki. Yarın ailem gelecek. Beni izlemek için Isparta'dan buraya geliyorlar. Heyecanlıyım. Beni seven insanların bu kadar yol çektikten sonra benim üçüncü oluşum, ki ben de istemiyorum zaten. Biraz üzer beni. İstemem üçüncü olmak. Kahrolmam ama istemem. Vlogu başlattım. Yarın prova için kültür merkezinde olacağız. Görüşmek üzere. Günaydın. Annemler yoldaymış. Buraya yaklaşık bir saatleri kalmış. Bir boğaz ağrısıyla uyandım. Ee, pastil attım ama bu normal bir market pastiliydi. Bugün prova günü. Hazırlandığım saat şu an sekiz buçuk falan. Daha çok erken. Şimdi buradan ailemin yanına gideceğim. Yani onlar beni alacak. Biz şu an bir taşınma sürecindeydik. Yeni evimize geçiyoruz. Ailemi yeni evime götürüyorum. Oradan da liderimiz Fatma Hanım'la buluşup provaya gideceğiz. Kültür merkezine geçeceğiz diye biliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Prova için böyle bir üst giydim. Altında da düz siyah pantolon var.
Heyecanlıyım hala. Yani provada bütün heyecanımı atarım ama yine de bir sahnenin enerjisi her zaman oluyor. Bunu Adana vlogunda da söylemiştim. Ee, çıktım evden. Şimdi ailemin, yani annemlerin beni almasını bekliyorum. Annem ve babamın. Ee, evimizin anahtarını almayı unutmuşum. Ee, evimizin anahtarını almak için ev arkadaşıma gideceğiz. Ee, hazırım. Bütün eşyalarım hazır. Merhaba. Merhaba.
Selam aşkım. Selam.
Merhabalar. Şu an Ankara'da konaklayacağımız yere geldik. Videoyu başlatmayı unutmuşum çünkü bir yemek falan faslı oldu. Şu an konaklayacağımız alandayız. Böyle bir yer. Tatlı bir yer. Ee, Adana'dan bence daha güzel bir yer burası. Şimdi provalara gideceğiz. Gençlik Spor Bakanlığı'nın konferans salonuna gideceğiz. Heyecanlıyım. Videoya orada devam edeceğim. Araçtayız. Provaya gidiyoruz. Daha yeni yola çıktık. Büyük bir servis. Herkes burada. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geldik. İçeri giriyoruz şu an. Saat beş falan. Bölge finalindeki gibi uzun sürer mi sanmıyorum. Geldik. Hepimize bir kart verildi. Gençlik ve Kültür Bakanlığı merkezindeyiz. İçeri giriyoruz ama provalar için bir çekiliş yapılacak sıralama için. Kaçıncı olurum bilmiyorum yani sıralamada. Bu bir sıralama sadece, bir yarışma değil. Provalar başlamış. Biz biraz geç kaldık sanırım. Ben yine yedinci sıradayım. Bölge finallerinde de yedinci sıradaydım. En son ben provaya çıkacağım. Ee, provaları da çekip videoyu koyacağım. Ee, yarışma öncesi prova. Şimdi sıra bende. Provaya çıkıyorum. Gideyim mi? Gideyim mi?
Her bahar öncesinde kardelene dönüşmeyi, kopmayı, koparılmayı anlat. Karanlıkla dans etmeyi, sonra ölmeye yatmayı, kahve dünyayı anlat, anlat.
Merhabalar. Provadan şimdi indim. Umduğumdan daha iyiydi. Çünkü benim sesimde nodül olduğu için bayağıdır bir şarkı söylemeyi azaltmıştım. Ses tellerime dikkat ediyordum. Bayağı sağlıklı bir sese sahibim şu an. Çok heyecanlıyım yarın için. Bu da yarışma kimliğim. Pardon, iki yapacaktım, bir yaptım. Bazen beynim gidiyor. Şu an oteldeyiz. Yani otele döndük. Yarın yarışma var. Artık bir böyle rahatlayıp pijamalarımı giyip uyuyacağım. Saat onda yarışma Türk müziğiyle başlayacak. Sonra yüksek ihtimalle bir saat falan sürer. Popüler müzikle biz devam edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ee, çok büyük rakip olarak gördüğüm e, üç kişi vardı. Ve öğrendim ki ilk üçe giren herkes yurt dışına gitme ödülünü kazanıyormuş. Yani bu yılki ödüller birinci yurt dışı, ikinciye bilgisayar falan değilmiş. Herkes aynı ödül alıyormuş. Saçma biliyorum. Güzel ama bir yandan. Yorgunum, yorgunum, uykusuzum, tripodum yok. Çok güzel bir gündü, çok anlamlı bir gündü. Bu vlogumda böyle bir anı oldu. Hiç unutmayacağım ve bu dilekler gerçekleştiğinde bu videoyu açıp buna karşılık bir video daha çekeceğim. O zaman yarın görüşmek üzere. Makyajım bitti. Hazırlandım ama şimdi gerçekten emin olamadım. Annem haklıymış ya. Saçlarımı yarışmadan sonra mı kestirseydim? Olmadı gibi oldu bana. Şimdi eteğim görünecek mi bilmiyorum. Böyle. Ayağıma da bot giyeceğim. Ayakkabı olarak. Ayağıma deyince bir tuhaf oldu. Canavar makyajım bitti. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Oradan da yarışma salonuna gideceğiz. Ben biraz heyecanlandım ve sesim gerçekten sanırım yorgun. Bunu kullanmıştım uyumadan önce. Aslında bunu ağız içi kullanmam lazım da kaybettim. Çok mu siyah olmuş rujum? Neyse. Umarım bunlar mikrofona gitmez bu sesler. Kahvaltıya gidiyoruz. Biraz fazla siyah olmuşum. Şimdi araca gideceğiz. Sabah trafiği olacağına eminim Ankara. O zaman yarışmada görüşmek üzere. Şimdi daha yarışma başlamamış. Ben ailem için yer tuttum. Tam sahnenin önüne bir koltuk ayırdım annemlere. Sesimi pek açmadım. Şimdi Lux Box yanımda. Sesimi sonra açmaya çalışacağım. Ee, seyirci olarak yine okullardan öğrenciler getirmişler. Ailem için yer ayırmak zorunda kaldım çünkü çok fazlalar. <laughs>
Sayın Genel Müdürüm, değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz, gerek olduğumuz gençlerimiz.
Başlıyoruz. Ama ilk Türk müziğiyle birlikte başlıyoruz. Daha çok var. Yaklaşık bir saat var bize ama ben yine de heyecanlanmaya başladım.
Gençlerimizin geleneksel kültür ve sanat alanında bilinçli gençler olarak yetiştirmelerine katkı amacıyla bu yıl
Ailem geldi ama yanlarına oturamıyorum. Ben yarışmacı olduğum için burada oturuyorum.
Yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye Anne.
Ve Isparta'dan şimdi Sıla Yenal bizlerle olacak ve yalnız diyecek. Bakalım nasıl söyleyecek? İyi dinlemeler.
Titreyen çenemde dünya devrilmiş, kimse böyle üzgün olamaz. Gözlerim dolu dolu, hayatımda öyle, kimse böyle yorgun olamaz. Hep göz pınarında duran o gözyaşında akmaya hazırlanan neler neler var, ne hikayeler var. Her bahar öncesinde kardelene dönüşmeyi, kopmayı, koparılmayı anlat. Karanlıkla dans etmeyi, sonra ölmeye yatmayı, kahpe dünyayı anlat. Uzaklara dalıp gitme, gözlerinde dolmasın. Kimse böyle yalnız olmasın. Her bahar öncesinde kardelene dönüşmeyi, kopmayı, koparılmayı anlat. Karanlıkla dans etmeyi, sonra ölmeye yatmayı, kahpe dünyayı Evet arkadaşlar, bugün kardeşim için yarışma vlogu çekiyorum ve onun getirdiği meyve suyunu içiyorum. Ankara simidini çok sevdiğim için de bir de simit göndermişler. Kardeşim vlog çektiği için bunu eklemesi için çektim. Evet, gözlerimde yine yamuk çıkıyor. Ve umarım birinci olur. Çok güzel söyledi. Öpüyorum seni. Benim için her zaman birinci sensin.
Açıklamaya.
İkincileri açıklıyorlar.
Uluslararası Gençlik Kültür ve Sanat Festivali içinde
Türk müziği. Ben giremedim eminim. Çok garip bir sıralama var. İnanamıyorum. Şimdi popüler müziğe açıklayacaklar.
Uluslararası Gençlik Kültür ve Sanat Festivali Popüler Müzik kategorisinde ikinci olan Sıla Yenal Isparta. Ve o halde herkes pozunu versin. Devam edecek şiir yarışması, bilgi yarışması, tiyatro yarışması katılmak isteyen
Merhaba arkadaşlar. Maalesef ki yarışma bitti. İkinci olduk ya. Ben birinci olmayı çok istedim. Yani ikinci olduk. Bir de işin güzel kısmı. Birinci, ikinciye, üçüncüye aynı ödül var. Ödüller aynı olunca bir dereceye girmenin pek bir anlamı olmuyor. Yine de güzel müzisyenlerle tanıştım. Güzel bir orkestra çaldı, güzel eşlik ettiler. Onlar beğendi, alkışladı. Benim için önemli olan gerçek müzisyenlerin beğenmesiydi. Nasıl? Oo. İkinci oldum ya. Bu pek bir şey ifade etmedi benim için. Çünkü birinci, ikinciye, üçüncüye aynı hediyeler verildi. O yüzden yurt dışına gidiyoruz. Yurt dışı vlogları da gelir bir süre sonra. Merhaba, yeni uyandım. Videoyu bitirmek için bir konuşma yapayım. İşte işin tuhaf kısmı sadece herkes aynı ödülü aldığı için çok da bir fark olmuyor birinci, ikinci, üçüncü olmanın. Ben mutluyum ama bir daha katılmayı düşünmüyorum. <laughs> Çünkü çok uzun bir süreç ve ben bir vlog daha çekemem bunun için. Yurt dışı vlog çekeriz artık son olarak. Elime ver. Bırak. Güzel insanlarla tanıştım. Yine tatlı insanlarla tanıştım. Çok iyi sesler de vardı dereceye girmeyen. Daha güzel sahnelerde, daha güzel vloglarla görüşmek üzere. yüz yirmi takipçim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.